Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben bunu saymam. Yani sadece su ikram edebildik size. O yüzden yine bekleriz.
Biz de kiranın zamanında tıkır tıkır yatmasını bekleriz.
Abi bu kapının kolu yok.
Kulenlerden düşmüşler işte burada.
Ha.
Geç bakayım şöyle. Bu kapı niye açılmıyor?
Birader ev sahibi olan sizsiniz. Bir zahmet onu da siz söyleyin ha.
Ay. Oy. Oh Allah'ım çok şükür. Ayşen. Kızım seccademi bırakacaktın odaya, yok. Ayşen. Aa, burada yok. Nerede bu kız? Dur bir bakayım. Aşağıya mı gitti acaba?
Ben buradan böyle diye bir koysam, ben diye vurduğum zaman arkaya doğru kırılacak. Sonra buradan sağ eli sokacağım, çat diye açacağım. Bu kadar.
Abi bak yapma, ne olur ne olmaz ses falan çıkar uyanırlar, yapma.
Ya ne yapacağız Ayşen o zaman? Mahsur kaldık burada.
Mahsur kalmak neymiş ya? Burası kendi evinizin çatı katı.
Hayır yani anlamıyorum ki ne var yani bunda? Kalırız burada güzel güzel hep beraber. Sonra herkes uyanınca sabah hallederiz yani, nedir?
Birader sen bilmediğin konularda ötme istersen.
Tamam ben ötmeyeyim ama o zaman sen öt. Madem ben bileyim hangi konularmış bu konular.
Celal! Celal! Celal!
Anne ne oluyor ya?
Celal! Ayşen evde yok.
Anne ne demek yok ya, buradadır.
Mutfakta yok, salonda yok, hiçbir yerde yok.
Ya su falan hiç... Dur ben bir bakayım.
Ne oluyor?
Kaldır havluyu gözümün önünden.
Ay vallahi yok.
Yok. Size bir şey söyledi mi?
Yo babaanne bir şey söylemedi. Ay bu saatte nereye gider ki kız ya? Babiş polise mi haber versek?
Bir dur balım dur, heyecan yapma hemen. Ben bir kayınçoya sorayım, belki o biliyordur. Kayınço!
Aferin damat. Aklı çalıştı.
Ya nereye gider bu çocuk? Ne bileyim anne ya.
Abi bizim sabah olmadan aşağı inmemiz lazım.
Ya bizim buraya hiç gelmememiz lazımdı zaten.
Yahu bir sakin olur musunuz ya? Sanki banka soygununda rehin alındınız yani. Ne bu panik? Tamam sakin.
Ayşen telefonu kapat.
Aa aklınızı kaçırdınız siz iyice. Ya ne olacak sabah gidersiniz, ne bu panik?
Yani.
Yasemin, babam sizinle aramıza mesafe koymamızı istedi.
Nasıl yani?
Yani işte adam kibarca dedi ki bunlarla görüşmeyin işte der yani o.
Celal amca. Neden?
Çünkü geldiğinizden beri başımızdan olay eksik olmuyor ki. Yani kapının önünde kız kavgası oldu. Sonra annemin bütün iyi niyetiyle yaptığı düğünü Ateş'in babası bastı. Ondan sonra bizi tehdit etti. Sadece bizi değil pardon bütün mahalleyi tehdit etti. Zaten mahalleye rezil olduk. Yani bir yılda yaşayacağımız olayı sadece bir ayda yaşattınız bize. Haksız mı adam?
Ya ben bu camı kapıyı falan...
Ya tamam kardeşim bir sakin olur musun lütfen? Tamam telafi edeceğiz. Hepsini telafi edeceğiz. Söz. Sakin olun.
Ben de o yüzden kırarım diyorum ya Ateş Efendi.
Ah sana be. Ah sana be karıcığım. Yani <laughs> sen bu mantıcıda çalışmaya başladın başlayalı. Bu nasıl bir boşlamaktır evi? Yani ben seninle konuşmadık mı onu sen kirliye atmayacak mıydın? Bak Demir kardeşimize mahcup olduk.
Ha, kısmetten çarşaf çıktı. Bırak numarayı Ateş Efendi.
Ne numarası pardon?
Pasaklısın. Pasaklısın oğlum. Bir de bütün suçu kıza yüklüyorsun. Değil mi Yasemin?
Konuş be Demir. Pasaklısın. Haklı.
İstersen bunu daha sonra konuşalım ha hayatım?
Yasemin sen al şu çarşafı. Var mı başka çarşaf?
Var. Ne yapacaksın?
Sen getir.
Ha ne yapacaksın? Sen şimdi çarşafı aşağı sarkıtıp öyle mi ineceksiniz oradan?
Evet.
Anlıyorum. E Allah akıl fikir versin ne diyeyim?
Lan ben bütün çocukluğum boyunca burada Tarzan gibi sallanmışım. Sen ne diyorsun ya?
Senin neden böyle olduğun anlaşıldı.
Ha, neden böyleymişim ben?
Aynaya bak.
Abi yeter ne olur.
Abin ne yaptı şimdi senin ya?
Yeter.
İyi tamam güzel. Bir önerisi olan varsa söylesin. Hadi.
Çok şükür. Var.
Hah, geldi şu ayı.
Aman.
Ne oldu?
Ha, her yere baktım hiçbir yerde yok. Dayımın dükkanına da gittim orada da yoklar. Dükkan kapalı zaten.
Ay ben de arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Telefonları kapalı.
Ay, Allah Allah. Nerede bu çocuklar ya?
Ah, nazar değdi bu çocuklara nazar.
Ay anne Allah aşkına kimin nazarı değecek?
Perihan kimin nazarı değer? Çatı katındaki o münasebetsizlerin.
Sen nasıl böyle sakin sakin oturabiliyorsun? Hadi arasana şunları.
Aa anne koskocaman iki tane çocuk ne yapacağım ya? Allah Allah arıyorum ulaşamıyorum işte.
Kendi evimizde düştüğümüz şu hale bak.
Ayşen çenen değil ya. Hadi elin ayağın işlesin kızım. Hadi bunu mu tartışacağız şimdi? İn aşağı.
Dikkat edin, dikkat edin.
Tamam tuttum Ayşen. Dikkat et.
Şuraya basayım. Tamam, tamam, tamam.
Ulan Allah vere de şu planın işe yarasın.
Bugüne kadar sekmedi. Sen rahat ol kardeşim.
Ayşen dikkat et yavaş. Yavaş. Yavaş.
Tamam.
Yavaş.
Hadi.
Hı. Yardım edeyim kardeşim.
Ya bırak ne yardım edecekmiş bana. Ya sen hayırdır ya. Ben kendi askerliğimi komando olarak kırk ağaçta yapmışım. Sen kime neyin yardımından bahsediyorsun oğlum?
Ayşen de koğuş arkadaşım mıydı?
Çok komiksin. Sen var ya inanılmaz komik bir kız oldun ha.
Ya neyi tartışıyorsunuz şu an burada ben anlamıyorum.
Sen de <laughs> dur tahmin edeyim. Sen de denizci olarak yaptın değil mi?
Yok babasının yatında öğrenmiştir o.
Sen oradan niye bana laf atıyorsun?
Ya kızım boşlamasana şunu.
Yasemin tutsana adam düşecek.
Ya bana ne canım, koskoca komando bana mı güvendi?
Ya ben sizin yapacağınız işi var ya.
İyi iyi.
Tamam hadi siz girin içeri hadi. Hadi gidin ben de gireriz hadi.
Allah'ın cezası. Korktum ya.
Ona korkmak denmez yalnız. Aklın çıktı resmen Demir'e bir şey olacak diye.
İnsanız herhalde, ne var bunda?
Yasemin, yaklaşık bir aydır birlikte yaşıyoruz ve benim hiç görmediğim o insanlığın birdenbire tutuverdi yani. Vallahi bravo.
Yürü git.
Yok, yok hala ulaşılamıyor.
Ay.
Celal polise mi haber versek ha?
Verelim vermesine yavrum yani polis ne diyecek? Koskoca iki insan. E bekleyin dönerler diyecek yani.
İyi de oğlum ne yapacağız?
Ne bileyim anne.
Ay. Aman kapı kapı kapı.
Ya neredesiniz kızım ya? Öf öf.
Ya Kıvırcık neredesiniz? Arıyoruz ulaşamıyoruz. Her yere baktık yoksunuz.
Merak etme anne, iyiyiz.
Yahu çocukken böyle kaybolmadınız. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz ya?
Baba ne olacak? Allah aşkına ne olsun? Ayşem benimle beraber zaten. Kalktım aşağı indim bir baktım bunun da uyku tutmamış burada salonda. Ne yapalım dedik hadi yürüyelim biraz gezelim falan filan diye çıktık dışarı. Sonra dedik ki dayımın oraya gidelim.
Nasıl dayın oraya gittiniz? Şu ayıp gitmiş bakmış işte. Ya yok dayın orada kapalı dükkan.
Evet işte baba. Yani her gece açık olan dükkan bugün kapalıydı. Biz de abimle dertleşelim diye parka gittik.
Aynen.
Terliklerle mi gittiniz?
Ha babaanne şey yani tamam uyku tutmadı ama yine de uyku sersemiyiz.
Ya sen terliği bırak. Telefonun şarjı yok, anahtarı almamışız. Neler neler ya.
Kusura bakmayın, sizi de gece gece tedirgin ettik. Özür dileriz.
Dertleştik dediniz de niye bu kadar dertlendiniz onu anlamadım.
Enişte dert deneyecek bir şey yok zaten. Dert de yok yani, biz abi kardeş sohbet şekli.
Evet enişte. Yani sadece dertleştik. Dert falan yok. İyiyiz, evdeyiz değil mi? Haydi iyi geceler. İyi geceler. Yani evdeyiz, güvendeyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok.
Aferin kız. Harbiden aferin sana, yemin ederim var ya. Abi kardeş kırk yılda bir tuttuk böyle adam gibi bir sohbet ettik yemin ederim ya.
Emir.
Efendim?
Niye bağırıyorsun?
Bilmiyorum ya, içimden geliyor. Ben de anlamıyorum biliyor musun? Belki de yapısal bir şey.
Kime çekmiş acaba?
Hiç.
<laughs>
Ya gerçek aşksan?